Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinize kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım. Bu modeli dilerseniz hırka, yelek, battaniye yapımında kullanabileceğiniz bir model anlatımı olacak arkadaşlar. Bunun için elimde şu şekilde orta kalınlıkta bir pepe yünüm var. Bu şekilde de şöyle 4 milimlikte tığ kullanacağım arkadaşlar modelin anlatımı için. Sizler dilediğiniz iplerle iplerinize uygun tığ numarasını o şekilde seçerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen alt zeminine başlayacağım modelimin. Alt zeminimi bu şekilde zincirler çekerek başlıyorum. Sizler dilerseniz bu şekilde zincirler üzerine dilerseniz trabzan, sık iğne ya da yarım trabzan olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle anlatımı yapabilmem için şu kadar yeterli. Şöyle zincirlerimi çektikten sonra zincirlerimin üzerine sık iğneler yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir, ikinci zincirime batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle bu şekilde sık iğneler yaparak zincirlerimi bu şekilde tamamlayacağım. Sizler de dilerseniz bu şekilde zincirleriniz üzerine sık iğneler yaparak üst kısmına da modelinizin kurulumunu yapabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde sık iğnelerimi yapacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde zincirlerimin üzerine sık iğnelerimi ben yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekip modelimi çeviriyorum. İlk yuvamız bizim şu şekilde 3 tane zincir çekmiş olduğumuz. Bunu trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. Şöyle 3 zincirimizin olan yerin bölümü oluyor. Şöyle 1, 2, yani 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Şöyle ilmek aldım. İlmeğimi ikisini aldım. 2 ilmeğimi tığımda bırakıyorum. Tekrar ilmek aldım. Aynı yuvaya tekrar battım. Tığımda 4 ilmeğim var. 4 ilmeğimin 2 ilmeğimi aldım. Geri kalan 3 ilmeğimi de birlikte topluyorum.
1 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrardan batıyorum. İlmek aldım. İkisini aldım. Tekrar 2 ilmeğim kaldı. Tekrardan ilmek aldım. İkisini bir aldım ve tığımda 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar tığıma ilmeğimi aldım. 1 2 yuva atladım. 3. yuvaya battım. 2 ilmeğimi aldım. 2 ilmeğim kaldı. Tekrar aynı yuvaya girdim, ilmek aldım. 2 ilmeğimi aldım ve 3 ilmeğimi birlikte topladım. 1 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrardan batıyorum. İlmek alıyorum. 2 ilmeğimi aldım. 2 ilmeğim kaldı. Tekrardan battım. 4 ilmeğin ikisini bir aldım. Üçünü bir topladım. 1 2 yuva atladım ve 3. yuvaya battım. Burada da aynı şekilde 2 ilmeğimizi alıp 2 ilmeğimizi bekletiyoruz. Tekrar aynı yuvadan ilmek alıyoruz. Bu şekilde hepsini bir topluyoruz. 2 zincir. Bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Şöyle 1 2 yuva atladım. 3. yuvaya battım. 2 ilmeğimi aldım. Tekrar 2 ilmek aldım ve hepsini bir topladım. 1 2 zincir çektim. Bakın bu şekilde. Bu sıramı bu şekilde devam ettiriyoruz. Şöyle 2 yuva atladım. 3.'ye batıyorum. 2 ilmeğimi topladım. Tekrar ilmek aldım. 2 ilmeğimi topladım. Hepsini bir topladım. 1 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar 2 ilmek, tekrar 2 ilmek ve hepsini bir. Hem kolay hem basit hem de çok güzel durabilen bir model arkadaşlar. Bu model aslında bu şekilde değildi. Ben biraz değiştirdim. Daha farklı değişik bir model ortaya çıktı. Çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz modelimi. Bu model var mı bilemiyorum ama bu şekilde bir model var. Aynen bu şekilde bir model var ama ben üst kısmını biraz daha değiştirdim. Çok değişik bir hava kattım. Hem de çok güzel durdu.
Şöyle. Bakın sonda şöyle iki tane ilmek ve kenar kısmına battım ve buraya bir ikili trabzan yaptım kenar kısmı. Başlangıçta zaten bu şekilde zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Bu şekilde trabzanımız var. Bitimde de aynı şekilde trabzanımız oluyor. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şimdi modelimizin şurada bir boşluğumuz var. Hemen bu boşluğa şu şekilde battım ve ikili trabzan yaptım. İki zincir çekmiş olduğum şuradaki boşluğumuz var. Boşluğa da battım. 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. Yine şu iki model arasındaki boşluğa şu şekilde batıyoruz. Şuradaki boşluğa, buradaki yuvaya değil de şuradaki ara boşluğa battım. Burada ikili bir trabzan yaptım. Yapmış olduğumuz modellerimizin şu orta kısımlarına battım. 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Sağına ve soluna trabzan yapıyoruz ve orta kısımda 2 tane trabzan yapıyoruz. Aralarda herhangi bir zincir yok. İki modelimin ortasına battım. Bu şekilde de modelimizin tam orta kısmına ikili trabzan. Evet, bu sıramızda bu şekilde ikili trabzanlar yaparak devam ettiriyoruz. Bu şekilde modelimizin orta kısmına iki trabzan, sağına ve soluna yan boşluklara bir trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Şöyle modellerim gibi ben biraz değiştirdim. Daha farklı bir şey ortaya çıktı. Şöyle bakın, burada zincir çekmiştik. Hemen onun şu yan boşluğuna şöyle batıyoruz. Zincirimizin şu tepe kısmına batıp böyle bir trabzan yapıyoruz. Yani oradaki boşluğumuzu bu şekilde kapatmış oluyoruz. Şöyle.
3 zincirimi çektim ve modelimi çeviriyorum. Evet. Bakın bu şekilde modelimizin şu tepe kısmında iki tane trabzan yapmıştık. Kenar kısmında 3 tane zincirimi çektim. Hemen tığıma ipimi aldım. 2 tane bu yapmış olduğum iki trabzan şöyle ara kısmını açıyoruz. Buraya ilmek alıp ikisini bir topladım. Tekrar ilmek aldım. İkisini bir topladım ve 3 ilmeğimi birlikte topladım. 1 2 zincir çektim. Aynı batmış olduğum yere tekrardan 2 1 alıyorum. İkinci iki kez aldım ve hepsini bir topladım. Yani şu alt kısımda yaptığımız işin aynısını şu iki trabzan arasında yapıyoruz. Şimdi arada herhangi bir zincir çekmeden yine bu yapmış olduğumuz ikili trabzanların şu ikili trabzan yapmış olduğumuz şu ara kısmına girip bu şekilde ilmeklerimizi tekrar devam ettiriyoruz. Battım. 2 ilmek aldım ve hepsini bir aldım. 2 zincir çektim. Aynı yere battım. 2 aldım. 2 aldım ve hepsini bir aldım. Aynı şekilde bu iki trabzan yapmış olduğum şu iki trabzanın tam şu orta kısmına batıp bu şekilde ilmek aldık. İkinciyi yaptım ve hepsini bir topladım. İlmek alıyoruz, ikisini bir topluyoruz. Tekrar ilmek alıp ikisini bir topluyoruz ve daha sonra hepsini birlikte toplayıp bu şekilde model ortaya çıkartıyoruz. Evet. Bu sıramıza bu şekilde devam ettiriyoruz. Her bir iki trabzan arasına modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben modeli biraz değiştirdim. Daha değişik bir hava kattı. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Eğer abone olmadan izliyorsanız abone olmak ücretsiz. Abone olup izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda daha farklı modelde videolarım da var arkadaşlar kanalımda. Kanalıma inceleyip videolarıma da bakabilirsiniz. Oynatma listesi olarak da örgü modelleri olarak da kanalımda mevcut. Yelek modelleri, battaniye modelleri, daha farklı içerikler de mevcut arkadaşlar.
Şöyle kenar kısmına geldim hemen. Şöyle kenar kısmındaki de bir trabzanı da bu şekilde yapıp bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın çok değişik model ortaya çıktı gerçekten. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye yapımında kullanabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar gerçekten. Dediğim gibi şu alt zemindeki model vardı ve üst zemindeki modeli de ben biraz daha farklı renk katmak istedim ve bu şekilde bir model ortaya çıktı. Umarım beğenirsiniz modelimi de. Şöyle üst zincir çekiyoruz ve bir üst sıraya geçiyoruz. Bir sıramızda hemen şu ilk ara kısma batıp ikili trabzan yapıyorum. Orta kısmına batıyoruz ve iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İki model arasına bir trabzan. Modellerin şu iki zinciri çekmiş olduğumuz yere de iki tane ikili trabzan. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben bu sıramızı bu şekilde sıramızı sonuna kadar yapacağım ve modelimizin şöyle bir son bitmiş haliyle de hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, modelimizin son bitmiş halde bu şekilde. Şöyle iki tarafı da kullanılabilen bir model oldu arkadaşlar. Dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz de bu yüzünü kullanabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi hırka, yelek, battaniye yapımında kullanabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Şöyle ben daha büyük bir parçada daha bir kalın iple şöyle de bir yeşil koyu bir renkle de şöyle de yapayım. Modelimi yaptım arkadaşlar. Şu şekilde. Dilerseniz bu şekilde kalın iplerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel dizüstü battaniyesi, bebek battaniyesi yapabilirsiniz bu şekilde. Atkı, bere, hırka, yelek yapımında kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, bugünlük video anlatımım bu kadardı. Şöyle modelimi bırakayım. Evet. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.